Değerli hemşehrilerim ve kıymetli basın mensupları. Yerel seçimlere yaklaştığımız bugünlerde Gelecek Partisi olarak tüm il ve ilçelerde daha iyi bir gelecek mücadelesini sürdürüyoruz. Hizmet yolculuğumuzun başında söz verdiğimiz gibi durmadan, yorulmadan ve ihmal etmeden tüm vatandaşlarımızla gönülden kucaklaşıyoruz. Bu süreçte ülkenin bir numaralı gündemi olan ekonomik zorluklar ve geçim sıkıntısı ile mücadele eden büyüğümüzden küçüğümüze hepimizin asil bir görevi olmuştur. Yerel yönetimlerin de bu ekonomik mücadelede önemini biliyor ve yerel yönetimlerde adaylarımız ile omuz omuza mücadele vererek çalışmalarımıza son hızla sürdürüyoruz. Bu zorlu süreçte bizimle gönülden beraber olanlara öncelikle teşekkürü bir borç bilirim. Üç gün önce Keşan İlçe Başkanı olarak Kıymet Kara hanımefendinin atanmasını yapıldığını duyurmuştuk. Gele- Gelecek Partisi Genel Merkezimizin ve Edirne İl Başkanlığımızın aldığı karar ile ilçe başkanı olarak ataması yapılan Kıymet Kara hanımefendinin istifası istenmiş, istifası alınmış ve ilçe teşkilatı şimdilik feshedilmiştir. Kıymet Kara hanımefendinin partimiz ile bir ilişkisi kalmamıştır. Kamuoyuna saygı ile bildiriyoruz. İlçe teşkilatımızın tekrar kurulması süreci için il başkanlarımız yetkilendirilmiştir. Daha güçlü bir gelecek için en kısa sürede ilçe başkanlığımız kurulacak ve güçlenecektir. Bu zorlu mücadele sürecinde Keşan'ı iyi tanıyan, Keşan'da çok sevilen belediye başkan adayımız Aydoğan Ersöz ile omuz omuza mücadele etmekten mutluyuz. Gelecek Partisi İl Başkanlığı olarak Aydoğan Ersöz'ün saha çalışmalarında ve tüm çalışmalarında destek, destekçi olduğumuzu bir kez daha ifade etmek isterim. Yaklaşan yerel seçimlerimizin ve arzu ettiğimiz geleceğimizin tüm halk, Keşan halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sebep ne peki?
Sebebi nedir Sayın Başkan? Evet, istifa istenmesinin veya kendisi mi istifa etti, istifası mı
Şimdi e,
Kendisi
istendi genel merkez tarafından?
şöyle bir şey. İstifası da burada kendisine. Genel merkezimiz bu şekilde uygun gördü.
genel merkezimizden bu şekilde uygun görüldü. Ee, istişare ederek böyle bir karar aldık. Ee, Kıymet Kara'nın hanımefendinin artık bizimle hiçbir iletişimi kalmamıştır.
Kendisine başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. Biz de kendi teşkilatımızı zaten güçlendireceğiz bu konuda. Devam edeceğiz.
Nedeniyle alakalı bir şey gelmedi mi genel merkezden? Yani şu yüzden istifasını isteği için.
Efendim? Yok. E, biz böyle uygun gördük dediler. Böyle devam edeceğiz dediler.